Sahaya ineceğiz. Sahadan sağa gideceğiz. Ondan sonra hani tam çaprazda kalan
Гордостью хочу сказать, что вот она наша да, с гордостью хочу сказать, что вот она наша красавица.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali Akkuyu NGS'nin kadın mühendisleriyle bir araya geldik.
Что потом я могу рассказать своим детям, детям сотрудников.
Mersin'in Gülnar ilçesinde yapımı devam eden santralde toplamda 2000 kadın mühendis çalışıyor.
Вокруг все тут прекрасно, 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 а у нас
6 yıldır burada çalışıyorum, 2018 yılından beri. Süreç tabii ki sahada çalışmak bir kadın için zorlu. Ama aynı zamanda edindiğimiz tecrübeler bütün zorluklara göğüs germemizi <laughs> sağlıyor.
Да, с гордостью хочу сказать, что вот она наша красавица.
Ve %10'unu devamlı bir şekilde karşılayacak olması Türkiye için çok büyük bir avantaj. Türkiye gelişmekte olan ülkeler arasında. Nükleer santralde çalışmak bizi her gün biraz daha geliştiriyor. Aynı zamanda katıldığımız projeler, alanın geniş olması, çeşitli yerlere yönelebilmemiz, sürekli kendimize kariyerimizde katkılar sağlıyor.
İnanılmaz bir 6 ay yaşattılar ve kimya bölümünde şu anda çalışıyorum halen. Yaklaşık 3,5-4 senedir kimya bölümünde ikinci çevrim kimyasal analiz uzmanı olarak çalışıyorum. Kimya bölümü aslında bir nükleer güç santralinin en önemli ve en kapsamı geniş bölümlerinden biri diyebilirim. Çünkü suyun bulunduğu her alanda kimya birimi de işin içine giriyor.
Что потом я могу рассказать своим детям, детям сотрудников.
Gençlerimiz bu doğru yoldan şaşmadığı müddetçe her türlü ülkemiz ilerleyecektir, daha gelişmiş ülke olacaktır. Ben de buna yani Atatürk'ün güvendiği gibi ben de güveniyorum. Kesinlikle gelecek nesil her türlü ileriye götürecektir ülkemizi.
Вокруг все тут прекрасно, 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 а у нас
Kadın erkek arasında bir fark olmadığını, yani fark olsa bile istediğimiz alanda çalışmaya engel olmadığını kendim de çalışarak gösterebilmek, diğer kadınlara belki bir ön ayak olabilmek, önünü açabilmek benim için çok gurur verici ve heyecan verici. Umarım, hani büyük konuşmak istemiyorum ama umarım genç kızlarımız ileride hani bakıp "Aa, ben de burada çalışabilirim" diye örnek alabilirler. Bu beni çok mutlu eder.
Biz Türkiye'nin ilk nükleer güç santralini yapıyoruz. Tabii ki de gurur duyuyoruz kendimizle. Her şey bir taşı suya atmakla başlar ve biz de bu taşı suya attık. Dalgaların oluşmasını bekliyoruz. Dalgalar oluştukça ülke nükleer enerji alanında bugüne kadar gerçekleştirdiği araştırma faaliyetlerini devam edip artık nükleerin diğer kollarına adım atacağı için biz de o açıdan çok memnunuz ve mutluyuz.
Projemize katkıda bulunuyor. Kendisi artık hani Rosatom hani bu personel alımı nasıl bir şekilde ilerliyor. Ayrıca da kendi aynı zamanda Marie Curie ile aynı tarihte doğdu.